Geldik Emrah'a. Şimdi bu Emrah Elveren'in olayı nereden başladık, nerelere geldik? Evet, hep başta bir araba konuşuluyordu ama o araba mevzusu, bence Emrah'ın başını bu araba yemiş ne yazık ki, öyle anlaşılıyor. Bu işte neredeyse hurdaya çıkacak araba yüzünden ben Emrah Elveren'in hayatta olmadığını düşünüyorum. Ama bu araba meselesi Ahmet Bey'le yaşadığı bir problemden dolayı mı, yoksa ee, kuzeni Ayhan'dan yaşadığı bir problemden dolayı mı, orasını ee, bilemiyoruz şu an. Şimdi Ahmet Bey, siz dediniz ki önce şuradan girelim. Ben dediniz Emrah'ı, hatta dün yayına girerken aileye de onu söylemiştiniz, dile getirdiler. Ben Emrah'ı iki sene önce gördüm. Hadi iki sene olmasın, iki buçuk sene önce dediniz. Sonra da onunla ilgili de tuttunuz. Arkadaşlar bunları önceden yazar mısınız? Neydi beyefendinin adı? Nedim Bey. Nerede şeyi? Nedim Çabuğ'u da kendinize şahit gösterdiniz. Gidin dediniz, Nedim Çabuğ'u bulursanız Nedim de size dediniz söyler.
Evet.
İki buçuk yıl evvel gördüğümü dediniz.
İki buçuk evvel değil. Ben denetimli serbestlikten çıktım cezaevinden. Mecbur sigortalı çalışmak zorundayım. Ben Emrah'ı orada tanıdım. Sonradan ben Emrah benim yanıma geldiği zaman o iki buçuk sene onu anlatmaya çalışıyor.
Tamam, siz ne zaman çıktınız denetim cezaevinden?
iki bin yirminin iki bin yirminin dördüncü aylarında yani e, beşinci ay falan değil yani.
Tamam.
Çünkü o,
Siz iki bin yirminin dördüncü ayında cezaevinden çıktınız.
evet.
Siz Emrah'la ne kadar süre beraber kaldınız? Bir, bir buçuk aymış.
Toplasam bir buçuk iki ay benim yanımda gün, beş gün, on gün, üç gün böyle bu arayla kaldı.
Tamam.
Üç ay, beş ay yapar en fazla o yani. Fazla bir gün olarak yok.
Tamam. Hayır, yani Emrah'la siz ne kadar görüştünüz cezaevinden çıktıktan sonra? Hadi arkadaşlar, bekliyorum hala.
İş yerinde, iş, iş yerinde çalıştığım sürece görüştüm onunla. İş yerinde çalıştığım sürece. Sonra Emrah oradan çıktı.
Ne kadar süre?
Bir sene olabilir yani. Bir sene kadar çalıştık orada.
Bir sene bile değilmiş aslında.
Evet. Değil, o kadar da değil. Ondan sonra Emrah
Hmm, yani ben sanıyordum ki siz böyle çok uzun zaman geçirdiniz. Siz çok uzun zaman falan geçirmemişsiniz ki. Siz cezaevinden çıkmışsınız.
oradan çıktı Emrah.
Emrah'la tanışmışsınız. Ondan sonra Nedim Beylerin de yanında çalışıyormuşsunuz.
Evet.
Emrah'la tanışmışsınız. Nedim Bey'in e, Nedim Bey diyor ki Emrah'ı da benim yanımdan aldı diyor. Gittiler ikisi ne iş yapacaklarsa diyor. Sonra diyor ben Emrah'ı birkaç ay sonra görmedim diyor.
Evet. Ondan sonra Emrah'ı ben de görmedim. Aradan biraz zaman geçti.
E görmediniz ama bu ama
İki buçuk sene. İki buçuk sene o yüzden ben üstünüm. Yani iki buçuk sene.
iki buçuk sene falan değil diyor Nedim Bey. Bir izleyelim.
Ahmet Şentürk dört yıldır kimlik hareketi bulunmayan Emrah Elveren'i iki yıl önce gördüğünü söylerken eski patronunu da şahit olarak göstermişti.
Emrah benim iki yıl önce yanımdaydı dedin. O zaman ben senin yanına geldiğimde abim bir buçuk yıllık kayıptı. Madem o zaman bu çocuk ortadaydı, sen de sakladın o zaman. Niye o zaman?
Ben niye saklayayım?
E...
Niye saklayayım? Emrah'la benim bir sıkıntım yok.
Onu sen söyleyeceksin.
Benim Emrah'la bir sıkıntım yok.
Neyi sakladığını sen söyleyeceksin. Ben değil. Çünkü bu çocuk senin yanından kayboldu.
Benim benim olabilir.
Bir buçuk yıl önce Emrah sizin yanınızda mıydı?
Bir buçuk iki sene falan önce, tam tarihi bilmiyorum.
Bir buçuk yıllık kayıptı Müge abla o zaman.
Bir buçuk iki yıl.
Evet.
Kimlik hareketlerinin olmadığı tarih belli.
Dört sene ise bizim çalıştığımız yerde Emrah'la çalıştığımız Nedim Bey var. Onlara sorun. Orada biz çalıştık yani.
Söz konusu iddia üzerine Emrah Elveren ve arkadaşı Ahmet Şentürk'e demircilik yaptıkları dönemde işveren Nedim Çabuk'a ulaştık. Nedim Bey, Ahmet Şentürk'ün dediğinin aksine Emrah'ı iki yıl önce görmediğini vurguluyor.
Siz en son ne zaman Emrah'ı gördünüz, Ahmet'i gördünüz, nasıl tanıştınız?
iki bin on dokuz iki bin yirmi gibi, çünkü bende resimleri var. Sizin yayına baktıkça ben de resimlere baktım. Emrah benden ne zaman ayrıldı diye. iki bin on dokuzda Emrah'la resim çekilmişiz. Ahmet'in hapisten çıktığı tarihten iki ay sonra Emrah'ı ben göremedim bir daha. Bizden ayrıldılar.
O fotoğraftan ne kadar zaman sonra ayrıldı Emrah sizin yanınızdan?
İşte bilmiyorum ki şu an mesela altı ay ya da bir sene sonra.
Aşağı yukarı. Yani iki bin yirmi gibi.
Evet, iki bin yirmi gibi. Hatta ben eşyalarını ben götürdüm Ahmet'in evine. Benim eve taşın dedi. Hem kira vermiş olmazsın dedi. Beraber otururuz dedi. Masrafları bölüşürüz dedi. on beş yirmi gün mü bir ay sonra Ahmet ayrıldı. Ondan sonraki hafta mesela Emrah da gelmedi işe. Emrah ondan sonra aradım, ulaşamadım telefonuna. Odur budur işte. Kız kardeşi geldi işte. O, bundan bayağı bir zaman sonra, iki sene sonra mı, üç sene sonra mı Emrah'a sordular bize. Emrah kayıp dediler. En son Ahmet'le gitti. Ondan sonra hiç görmedim Emrah'ı dedim. Aradım da açmadı bile. Ahmet'in adresini sordular bana işte. Buradan gittiler.
iki bin yirmi iki gibi yani.
O civarlarda yani, ben şimdi bak tam tarihi bilmiyorum ama yola çıktım şu. Ahmet hapisten çıktıktan sonra iki ay, iki buçuk ay sonra Emrah yok oldu. Yani beraber gittiler. Ben bir daha onları göremedim.
Araba parçalamak, satmakla alakalı bir şeyleri var mıydı? Hiç şahit oldunuz mu?
Onu hiç bilmiyorum çünkü Emrah'ın daha önce hiç arabası olmadı.
Adam fotoğrafını da gösteriyor. Belki bu fotoğraf sizde de yoktur.
Yoktu. Evet Müge abla.
Emrah'ın fotoğrafı. İşte fotoğrafım da var diyor.
Ben Emrah'la
Nereden çıktı iki yıl?
sigortasını, arabanı yaptığımızda ben e, polis arkadaşım vardı benim yanımda, emekli bir polis. altı ay falan kaldı. O gittikten sonra Emrah benim yanıma geldi.
Hı.
Sigortasını yaptırdık arabanın.
Bu arabanın sigortası yoktu.
Plakalardan sigortasını ne zaman yaptırdığımızı ortaya çıkar. Var.
Sen nereden biliyorsun?
Var annem var, hepsi var.
Gel, bu arabanın nesi var dedim, hiçbir
Ee, iki yıl önce miydi?
Ki bu, diyorum ya en fazla iki buçuk, üçüncü seneyi bulacağını zannetmiyorum ben.
şeysi yok dedi. Aldılar gittiler, sigorta yaptırdım diyor.
Çünkü o zaman Emrah benim yanımdaydı.
Külüstür neresine sigorta yaptı?
Tamam o zaman peki iki...
Postane veya bankadan biz İ B A N'la parasını da gönderdik. Orada kameralarda Emrah da yanımda yani.
E tamam, arabası çalınan adam da ne zaman çalındığını söylüyor, iki yıl önce değil.
Ya iki, iki buçuk sene diyorum yani. Ben o kadar biliyorum yani.
İki buçuk sene de değil, yok adam üç buçuk dört seneye yakın.
Tamam o zaman ben senin yanına gelince niye söylemedin abi bunu? Ben senin yanına geldiğimde iki bin yirmi iki yılıydı. Ben bunu adımın Esra olduğu kadar eminim. Sen bize dedin ki benim eşime, Emrah benim yanımda da yok. Arabamı çaldı gitti dedin.
Evet.
Niye o zaman yanındaydı? Emrah'tan haberin vardı da abin burada Esra neden demedin ya da benim eşime senin kayınçon burada neden demedin? Bana bunu açıkla.
Bak ben sana söyleyeyim. Sen artık o eski eşinle diyeyim, ne diyeyim artık bilmiyorum. Emrah o dönemden sonra Emrah çok koptu. Küfürler bilmem neler, anladın mı? Emrah ondan sonra benim he, benim bir daha Emrah
Abi bak tamam ben onu anladım. Ama sen diyorsun ki Emrah iki sene, iki buçuk sene. Ben senin yanına geldiğimde iki bin yirmi iki yılıydı biliyorum.
Ya bir saniye, ben şunu anlamadım Ahmet Bey, bakın, bakın ben şunu anlamıyorum.
ama bir buçuk sene diyorsun. Bir buçuk sene.
Siz bu Emrah yoldan geçerken selamun aleyküm aleyküm selam oğlum yatacak yerim yok deyip mi eve davet ettiniz?
Hayır, çalıştığımız yerden söylüyor tanıştığımızda.
Beraber çalışıyordunuz.
Tabii.
Şimdi bu Emrah beraber çalışırken küfür etmiyordu da sizin eve girince mi küfür etmeye başladı?
E diyor Nedim Bey yalan söylüyor. Yani ona sorun isterseniz. Orada arkadaşlarına
Ha ben
Almasaydın o zaman yanına.
ters düşüyor. Biri bağırdığı zaman, bağırdığı zaman ona yükleniyor.
tamam ben tamam bak bak ben şundan tamam. Yani siz Emrah'ın Nasıl biri olduğunu biliyordunuz. Sizin tabirinizle söyleyeyim, ne mal olduğunu biliyordunuz. Madem o zaman niye çağırdınız onu evinize?
Cezaevinde, cezaevinde Müge Hanım ben bu tür insanlara çok uğraştım. Benim yanıma çok verdiler.
E,
Ben bunları e, insan olarak yardımcı olmak mabında bir abi olarak, bir baba olarak onlara sahip çıkan bir insanım.
e,
Kolay kolay böyle hemen ha bu dandik adam, yanlış adam elimin tersiyle iten bir insan değilim ben.
Ahmet Beyciğim, insanlar sosyal hayatlarında tabii ki birbirlerine yardım ederler ve etmeliler ama evinize kabul etmek başka bir şey.
Evet.
Şimdi siz bu adamın nasıl biri olduğunu biliyordunuz da niye evinize aldınız?
Ben o anda öyle düşündüm, aldım yani.
E tamam, madem evinize aldınız bir ay sonra niye pişman oldunuz? Zaten biliyordunuz küfürbazsa küfürbaz olduğunu, ne olduğunu.
Şimdi evin içinde belki düzelir amaçla ben onu aldım.
Nasıl düzelecek?
İnsan olur, benden örnek alır. Konuşmalarına, oturmasına, kalkmasına, paylaşmasına. Zaten yıllardan beri ailesinden kopmuş bu çocuk.
Sizin o evde başka kim var? Peki sizin o evde başka kim yaşıyor?
Düşünseniz yani onu.
Bir de oğlunuz yaşıyor.
Evet, oğlum da yaşıyor.
Oğlunuz kaç yaşında o sırada?
otuz beş yaşında.
otuz beş yaşında. Peki siz, ben çok açık söyleyeyim. Siz Emrah e, diyorsunuz ki ben gittim diyorsunuz günübirlik işe. Geri döndüğümde Emrah yoktu. Oğlunuz Emrah'a bir şey yapmış olabilir mi?
Evet. Hayır. Emrah'la arası şey yok onun.
Siz o yüzden mi böyle araba e, plakası, boyası vesaire falan böyle?
O
Çünkü onları çok saçmalıyorsunuz, bunu kabul edin.
evet.
Yani bizi şu anda bir sürü araba tamircisi...
Bir şeyler anlatmaya çalışıyorum ama şimdi dedim ya geçmiş gün ben size konuştukça kendimi e, ters anlatıyorum.
Hayır Ahmet Bey şu an bakın. Yok. Hayır hayır.
Ama o yüzden diyorum ya
Hayır şöyle bir şey var.
Çünkü
Hayır.
kamera marama ne varsa çıksın ortaya, aksızsak şey olsun Müge Hanım.
Hayır. Beyefendi yani hepimizin bir şekilde arabası var yani, anlatabiliyor muyum? E tamam.
Evet, benim şu anda da arabam var.
Tamam, güle güle kullanın. O yüzden biz de arabaların nasıl tamir edildiğini, ne zaman plaka çıktığını, ne zaman takoza konulacağını, ne zaman boyanacağını az buçuk biliyoruz yani.
Evet.
Tabii ki ben bir oto tamircisi kadar bu konuda bilgi sahibi değilim. Ama bildiğim kadarıyla bir fikir sahibiyim.
Evet.
Yani şimdi sizin anlattığınız bu araba tamiratı işi hiç olmadı.
Peki Müge Hanım, ben bu plakaları söksem,
Yani bizi şu anda yüzlerce oto tamircisi izliyordur.
plakaları söksem bu adama ben niye göndereyim?
Hı?
Salak mıyım o kadar? O plakaları o adama niye göndereyim?
O sırada o arabayla ilgili ne yaptığınızı bilmiyorum.
Emrah'la bir gitti derim. Konuyu da kapatırım.
Siz o günübirlik gittiğinizde, döndüğünüzde oğlunuz mu Emrah'la kavga etmişti?
Hayır, kavga malga yok öyle. Kavga olayı yok.
Sizin oğlunuz şu anda nerede?
Cezaevinde.
Ya bu kaybetti Müge Hanım. Bunun her şeyden haberi var.
Bir dakika durur musun? Yani cezaevinde ben şimdi ayrıntılarına girmek istemiyorum ama hani konuşulan şeyler de hiç hoş değil.
Ya cezaevinde işte konuşuyor Müge Hanım.
Hayır şimdi cezaevinde de şimdi neden dolayı cezaevinde?
Karısını dövmekten.
Ha?
Karısını dövmekten.
Tamam, o karısını dövmekten daha önce
Bir sürü olaylar var.
ya, mahalleden bilmiyorum birinin boğazını kesmiş. Ee, tamam.
Evet, o rejyon kesmesi kabul et.
Ee, siz de gitmişsiniz günübirlik, geri dönmüşsünüz.
Anlaşılıyor işte ne oldukları.
Siz, siz yani siz şimdi Emrah'ı, ya çok özür diliyorum.
on altı yaşındaydı Müge Hanım o zaman.
Ben asla insanları çocuklarıyla vurmam. Benim de evladım var. Kimin başına ne geleceği belli değil.
Evet. Tabii ki.
Anlatabiliyor muyum? Allah inşallah iyi e, yollara sürüklesin.
Herkes aday.
Hep gurur duyalım çocuklarımızla.
Tamam.
Ama şimdi siz öyle bir anlatıyorsunuz ki Emrah diyorsunuz küfürbazdı bilmem neydi, eve alıp bir buçuk ay sonra kovduğunuzu söylüyorsunuz.
E onu ne için aldım? Terbiye etmek için. E sen kendi oğlun var evde terbiye edilecek. Şimdi elin oğlunun terbiyesi sana mı kalmış derler adama. Anlatabiliyor muyum? Şimdi e, e, o zaman sizin bu anlattıklarınızın hepsi boşa çıkıyor.
Evet, doğru söylüyorsun. İnan bin pişman oldum. Bu saatten sonra bana biri düşse şöyle bir bardak su ver dese gene vermem. Niye vermem?
Ben öyle olduğunu düşünmüyorum.
Çünkü böyle bir haksızlık.
Hayır.
Ben haksızlığa vuruyorum. Neden haksızlığa vuruyorum?
Hayır dün de mesela, hayır dün de kendinizi kapım açık falan filan diye anlattınız.
Anlattıklarım adam diyor ki
Ne ben uyuşturucu bağımlıları benim evimde dediniz. Niye alıyorsunuz? Siz mi kullanıyorsunuz dedim.
işte niye alıyorum?
Hayır oğlum kullanıyor dediniz. E oğlunuza vermek için geliyorsa arkadaşları, bu şimdi bu sizin yüce gönüllülüğünüzü göstermez. Tam tersi onları kovalayıp oğlunuzu tedaviye götürmeniz lazım.
Evet.
Şimdi siz,
Götürdüm, yazdım, savcılığa da gittim, her yere gittim.
e tamam ama yani onun arkadaşlarını siz yüce gönüllü olduğunuz için gelmiyorlar.
Yani
<laughs> Onunla içmek için geliyorlar. Şimdi siz olay, tamam haklısınız ama siz olayı niye böyle anlatıyorsunuz ben onu anlamadım.
çok uğraştım onlarla Müge Hanım. Çok uğraştım yani. İşte konuşmam benim tarzım bu. Yani biraz e, bazı şeyi kendimi açıklayıcı şey yapamıyorum ama dediğim gibi
Siz kendinizi çok övüyorsunuz. Siz kendinizi böyle çok böyle şey, bütün yolda kalanlara, sokakta kalanlara falan kapınızı evet, açıyormuş gibi anlatıyorsunuz.
yok canım, bu kadar da değil.
Hayır, hayır
Hayır.
Ama gerçek bu değil.
kurumu bu ya.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.